Hayır sen öldürmedin.
Öldürdüm onu ben.
Sen bir şey yapmadın. Hayır kendine gel, kendine gel.
Ne yaptım ben? Ne yaptım ben?
Sakin ol. Hiçbir şey yapmadın.
Ben polise gitmem.
Bir şey yapmadın. Kazaydı. Hayır polise falan şu anda gidemezsin.
Polise gitmem.
Gidemezsin. Seher kendine gel. Sen nefsi müdafaa yaptın. Bak eğer sen müdahale etmeseydin belki Aslı'yı öldürecekti. Belki Mehmet'i öldürecekti. Bu sadece nefsi müdafaa. Kaza. Kaza. Anladın mı?
Ama öldü.
Sakin ol.
Öldü. Ben katil oldum.
Hayır katil falan olmadın.
Katil oldum.
Hayır hayır katil falan olmadın.
Öldürdüm.
Seher. Seher kendine gel. Kendine gel.
Öldürdüm ya.
Bana bak. Hayır hiçbir yere gidemem. Sakin ol ne olur sakin ol. Lütfen sakin ol Seher. Bir şey yok.
Alanur Hanım. Annemi alıp hemen içeri geçin. Hadi.
Mehmet istemeden oldu. Aslı'yı öyle görünce birdenbire.
Tamam Seher ne yapacağız? Mehmet ne yapacağız?